Hepinize selamlar canlarım, ballarım, fıstıklarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. AgeOfHistory3 bölümünde Almanya Devleti'nin Dünya Savaşı'nın 3. bölümünü çekmekten devam ediyoruz. Şöyle bir şey yapmıştık zaten. Dünyanın hakimi seviyesinde bir şeyiz diye hatırlıyorum. Evet, doğru. Şimdi zaten oyunun çoğunu bitirmişiz. Biz ne demiştik? Yani bu Age of History oyunlarında genelde yani Rusya, Çin, Amerika, İngiltere falan yerleri aldıktan sonra bırakırız. Çünkü geriye bir şey kalmıyor. Yani zaten ne kalmış burada? Çin mi lan bu? Ne olmuş lan buraya? Neyse, bizim ittifak vardı galiba. Bu muydu? Değil. Bizimkilere ne olmuş? Neyse, sıkıntı yok. Şu anda bir eksiklerimizi falan giderelim yavaştan. Niye bu kadar yavaş ilerliyor? Neyse. Eksiklerimizi ilerletelim. Hatta şunu hızlandıralım ya. Ben şeyde oynayamıyorum artık anasını satayım. Yavaş bir şekilde oynayamıyorum. Neyse. Bugün işte bayağı oldu. Son dediğimde işte akşamlara geleceğim, video çekeceğim bilmem ne falan fistan diye bir muhabbet söylemiştim videolarda. Lakin beklediğim gibi, istediğim gibi olmadı. Neydi? Ne demişler sonuçta? Evdeki hesap çarşıya uymaz abi. Gerçekten de öyle oldu. Şimdi ekstradan şu bir şeyleri yapalım abi. Bizim askeri gücümüzde ne var? 980 değil. 1 milyon 200 bin askerimiz var. Bence gayet bir yeterlilik seviyesi. Ekstradan bir şeye bakalım. Agresif genişleme 278. Herhangi bir yere saldırırsam büyük bir ihtimalle patlarız. Ama gerçi şöyle bir şey vardı. Biz en son Rusya bize kendi başına saldırdı ve Rusya'yı aldı. Biz Rusya'ya bir saldırı düzenlemedik açıkçası. Alayları bir yükseltelim. Şuna bir general atayalım. Aynen. Şöyle sana da bir general atayalım. Tanklarımızı geliştirelim. Evet. Şimdi ekstradan birazcık büyüme verelim. Ondan sonra insan gücü yapalım. Çünkü sıkıntı çekmek istemiyorum. Evet. Şimdi bizim bayağı bir şeyimiz varmış ya. Agresif falan anasını ağlatmışız ortalığın biz. O yüzden bizim bayağı bir beklememiz gerekecek açıkçası. Çünkü aksi takdirde büyük bir ihtimalle yok olacak. Yükselttik abi. Askeri akademiyi de yükseltelim. Yükselt. Başka var mı? Bunlara ne olmuş lan böyle? Param mı yetmedi gerçek? Sen de bir kalmış, sana da bir kalmış. Hemen seni de verdik. Tamam. Neyse, bu birazcık böyle şey yaptığımızdan şu an ekonomi kasalım. Ondan muhabbet edelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat, dersler, oyunlar, ne bileyim dışarıdaki <laughs> bir şeyler bir şeyler. Çalışma hayatı olabilir. Geçim derdi bilmem ne. Bayağı bir muhabbet ediliriz aslında. Lakin tek başıma bu kadar oluyor. Onu da artık şey yapın diyeceğim. Favori şeyim fiyatı düşmüş, neyse var. Şimdi benim bir motor almam lazım. Yani bu videoyu izleyip yani şuraya kadar gelen herhangi bir arkadaşım, dostum, kardeşim varsa bana bir böyle sağlam bir motor 150-100 bandında, 100 bin bandında bir motor tavsiyesi alırım. Ne yapacağım? Ben bununla kuryelik yapacağım. Buna devam edeceğiz çünkü aksi takdirde batıyoruz. Motorun şu anda arka sepet kısmını tutan demirim çatladığı için bugün gidemedim. Bugün birazcık kendime izin verdim. Dışarıda gezdim falan, takıldım açıkçası. Bugün öyle geçti. Neyse.
Bayağı bir şey yaptık. Neyse, korkanın çocuğu olmaz diyoruz ve İran'a hemen bir İtalya'ymış lan bizimki. Oo İtalya. O zaman senle ne yapalım biliyor musun? Birleşik Krallık'ı alamıyoruz. O zaman hemen İran'a saldıralım o zaman. İran'ı bir alalım. İran'ı bir kendinden geçirelim. Bakalım neleri varmış İran'ın. Hiçbir şey yokmuş abi. İran bitti. Tamam, İran'ı aldık. O alırken biraz daha para basalım. Para önemli, para önemli, para önemli. Evet, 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 evet. Talepte bulunalım. Dur lan. Nasıl yapıyorduk onu ya? Tamam, İran'ı aldık. Şimdi hemen yurttaşlarımızı bir kendi şeyimize çekelim. Aa, çekemedik lan hepsini. Oha, oha, fakirleştik. Neyse, şimdi burada herhangi bir geliştirmemiz gereken bir şey kalmadı. Tamam. Şu an iyiyiz ya. Şöyle bunları da yapmak istemiyorum. Şu anda bizim çoğu şeyimiz iyi ya. Bence çok iyiyiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Patır kütür basıyoruz yani. Ekstradan biz binalara girelim bence. Yönetim değil de ekonomiden birazcık bir şeyler yapmamız lazım. Yapmamız lazım. Yoksa patlıyoruz. Aynen. Patlıyoruz ya. Şöyle bir şey var. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bir tane az şeyimiz ölmüş. General eksikliği diyor. Ananı. Dur oğlum. Hemen seni alalım. Başka general eksikliğimiz yok. Oo, argı ben bunlar neymiş lan? İlk defa duyuyorum. Neyse, birazcık da verelim. Sonra büyüme oranına verelim. Aynen. Bunların hepsi bize yol, yemek, su bilmem ne. Bu ne lan? Meva. Oğlum ne yapmışsınız lan Çin'e? Ha, Çin burası. Oğlum bura ne amına? Hindistan. Hindistan mı? Hindistan olması lazım. Oğlum ne yapmışlar lan? Burası ne böyle? Her yer şeyin altında. Ulan İngiltere. Ulan İngiltere. Neyse. Çin Cumhuriyeti abicim. Sana biz bir saldıralım. Biz sana bir saldıralım. Seni bir kendinden geçirelim. Hadi İtalya sen gelme. İtalya yerinde kalsın. Abi İtalya'ya hatta birazcık para verelim ki. Ananı. Aptal ya. Çıkarttı bizim karşımıza, yok antivirüs yok bilmem ne. Ver ver para ver. İlişkileri geliştir bilmem ne. Zaten birinciyiz. İtalya zaten anasını ağlatmış bizim sayemizde. Oğlum biz burayı niye alamıyoruz? Ya Çin'e mi saldırmış? Niye Çin'e saldırdık ki biz lan? Tamam neyse. Tamam burayı aldık. Tamam Çin de bizim abi. Buradan bir yol mu açsak kendimize, ne dersiniz? Hemen savaş ilan et. <laughs> Hemen oradan oraya geçelim. Kendimize yol açalım abi. <laughs> Aynen. Tamam bunu da aldık. Burası da bitti. Hemen önerdik. Neyse en kötü koalisyon toplanır kardeşim. Koalisyonlarla bir teke tek mücadele yaparız. Bombardıman uçağı gelmiş. Bak mesela bizimkiler durmuyor abi. Durmuyorlar, yükseliyoruz sürekli. Yani ekstradan gidip şey yap. Lan dedim ne oluyor anasını satayım. Aşağıdan ses geliyor. Neyse ekstradan gidip ordu basmamıza bile gerek yok yani, o kadar diyorum size. Şimdi seni yaptık. Dünya harikalarınızı kesinlikle şey yapmayalım biz. 8 olmuşlar lan. Oğlum siz ne kadar çok gelişiyorsunuz maşallah. Neyse birazcık da paramıza basalım. Sonra ekstradan binalara gel abi. Liman. Limanların hepsini yap. Yap. Bunlar bize yol, su, artı bilmem ne bir şeyler falan olarak geri dönecek. Ekstradan bir şey var mı burada? Yok. Şimdi senden bir tane daha yol açalım abi biz. Buraya gel. Sen de mi savaştasın? Moğolistan'a savaş o zaman.
Moğolistan'la da savaş. Oğlum Çin'i aldık ya biz. Ana Çin'i alamamış mıyız? Çin'i komple alamamışız. Saçmalığa bakar mısın? Nasıl alamadık mesela biz Çin'i komple bir şekilde? Bence bizim Çin'i komple almamız lazımdı bir kere. Çok saçma. Hiç beklemediğim bir şey. Allah Allah. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Oğlum ne var burada anasını sattımın. Bir şey var sanki geziyormuş gibi hissediyorum. Moralim bozuldu. Sinir oldum amına. Neyse biz burayı zaten damıtmışız lan resmen. Abi bence bu en kısa video şeyi olacak bu abi, seri olacak. Almanya anasını ağlattık ortalığı. Ama neden oldu biliyor musunuz bu? Rusya'nın bize saçma bir şekilde saldırmasından kaynaklı oldu. Biz burada kendi çapımızda yavaş yavaş büyümeye çalışırken abi adam bize bir saldırdı, zaten toprağın çoğunu aldık. Ondan sonra durur muyuz? Durmayız, çünkü paranın büyümenin tadını ve kokusunu aldık ve durmayız abi. Hop hop hop. Ya çok iyi. Çok iyi. Şimdi ne yapıyoruz abi? Afganistan. Afganistan. Sincan. Allah. Ben mesela sizleri niye komple alamadım? Ben ona şaşırıyorum şu anda ya. Neyse bizim askerler nerede abi? Gel abi, bizim askerler buraya bir gelsin. Ne oldu? İttifak mı bitti? Yoksa seni alırım. İtalya'ya saldır. Saldır abi. Benimle ittifak olmayan hiçbir yer sağ kalamaz kardeş. Savaş. Sen kimle dans ediyorsun oğlum? Sen benim sayemde yükseldin manyak. Saldır şuna ya. Saldır, al şurayı. Sinir oldum ha bak, 2 dakikada sinir oldum. Salak, ben seninle birlikte yükseliyordum zaten sen. Neyse burayı aldığımıza göre şimdi ekstradan Birleşik Krallığa biz. Ya savaş amına ya. Sizden mi korkacağım lan? Gelin. Bir de alıyorlarmış beni harbiden. İndiriyorlarmış böyle. <laughs> Patlattık. Valla içinden geçtik var ya. Çok iyi. Şimdi zaten abi bitti ya. Tükettik yani burayı. İrlanda'ya savaş açamıyoruz abi. Biz siz ne yapın biliyor musunuz? Gel. Gelebiliyor musun buraya? Gelebiliyorsun. Hemen Birleşik Krallığa. Affımız yok. Saldır. Oo, Meksika güçlüymüş. Oo. Oo. Savaşı galiba kaybettik. Savaşı galiba kaybettik. Bir dakika. Galiba kaybet. Çok kötü oldu. Şimdi ekstradan bizim general eksikliğimiz var. Neden böyle oldu gençler? Neden böyle oldu? Şimdi her yerden bize saldırıyorlar abi. Bizim ekstradan ekonomi basmamız lazım. Aksi takdirde çok büyük sıçanzelere geçeceğiz. Yüksel. Baksana. Baksana abi şuraya. Abi koalisyon tamam. Yani tamam da yani ben size alıp zulmetmiyorum ki. Ben size zulüm etmiyorum yani. Zulüm falan yok. Ben size kazandırıyorum. Yalan mı? Kazanıyoruz yani. Ama size söyleyeyim. Oo, komple almışız lan. <laughs> Almışız tamam. Tamam. Amerika biraz işi bozdu. Amerika uzak ya, oraya gidemiyor. Neyse Amerika kendisi gelsin. Amerika buraya gelsin, biz buradan onu hallederiz. Oğlum beni alabilir misiniz salak? Ama böyle bir mümkünat var mı amına ya? Ya siz kendinizi ne zannediyorsunuz ya? Baksana oğlum, savaştayken bile yükselebiliyorum ben. Neyse ben size şöyle bir ekstradan şöyle bir şeyler yapayım abi. Tamam mı? Sizin akıllanacağınız yok belli. Bir eyalet seç. Orada oluş. Bir tane daha oluştur. Oluştur lan. Şimdi ekstradan sana gel abi general eks. Hemen generallerimizin yerlerine oturtturalım. Tamam. Patlatıyoruz. Gelin. Ne oldu? Ne oldu Paşa Fencer? He? Ananı sattım seni. Ne oldu? Siz kimle dans ediyorsunuz salaklar? E şimdi benim bütün askerler sana geliyor paşam. Ne yapacaksın? Ya İtalya ne alaka lan? <laughs> Of çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Çok seviyorum böyle şeyleri. Bizim askerler nerede şimdi? Oraları mı alıyor? Ne yapıyor lan? Kafalar Jüpiter oldu bizim. Gençler ne zaman almayı düşünüyorsunuz acaba? Hadi hayırlı uğurlu olsun. Bye bye. Bye bye Amerika. Bye bye Amerika. Bye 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 bye. Bay bay. İçinden geçtik. Şimdi ekstradan ne yapıyoruz? Gidiyoruz abi Kanada'ya hemen savaş. Hakaret. Tak savaş. Oğlum bizim askerler buradaydı ya daha demin. Tamam. Çok iyi. Çok iyiyiz lan harbiden. Böyle var ya patır kütür giriyoruz, patlatıyoruz ya her yeri. Çok hoşuma gidiyor yani. Saat kaç oldu? Bir tane çekiliş vardı acaba. Değil mi bana ya? Var ya çekiliş çıksa ne güzel olur ha. Var her gün video atarım. Her gün her gün her gün. Samimi söylüyorum her gün video atarım. Burayı aldık. Bence gençler 18. dakikadayız zaten. Yani haritanın böyle olduğuna bakma. Zaten çoğu büyük yere aldık. Normalde Türkiye'yi de alırdım. Hatta bu ne, Yunanistan. Aa, koalisyon başladı. Gençler koalisyon başladı. Bir dakika. Bir dakika. Bizim buradan çıkmamız lazım. Tamam. Burayı kesinlikle almamız lazım. Yoksa birazcık ananı satayım kaç tane şey var. Ya bir dakika dur ya, başka yere bakıyorum ben ya. Generaller önemli abi. Generallerin gerçekten savaş şeyleri çok önemli bizim için. Neyse başlattık. Ne var, herhangi bir sıkıntı var mı şu anda? Bence herhangi bir problem yok. Bunu kazanırsak zaten büyük bir ihtimalle burayı sonlandırırız abi. Çünkü başka bir şeyimiz olmadı. Koalisyon yani tüm dünyayı yendikten sonra fazla da oynamamıza gerek yok diye düşünüyorum. O tamam, bitti. Bitti yani, koalisyonu aldık. Aldık yani. Fazla lan. Biz ne yaptık? En kolaya mı aldık acaba? Yok kolay da değil. Nasıl geliştiysek artık millete nasıl bir darbe vurduysak anasını satayım. Ama gerçi çoğu büyük ülkeler gitti. O yüzden sıkıntı olmuyor diye düşünüyorum ben. Bakayım kaçta? 70 an bitti. Gençler alamadınız. <laughs> Bitti. Evet. Neyse canlarım, hepinizi çok seviyorum. Almanya serisinin bugün bu bölümünde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Çok çok iyi bakın hatta. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.